Şimdi güvenlik politikalarında yeni bir paradigma, yapay zeka ve siber güvenlik konusuna geliyoruz. Bu da çok teknolojik, çok e, ileri düzeydeki bir konu. İki konuşmacımız olacak. O yüzden ben onlara yirmi dakika vereceğim toplam. İki konuşmacımız da burada zaten, değil mi? Ee, birisi Zafer Küçükşabanoğlu e, aramızda. Türkiye e, e, Yapay Zeka Politikaları Derneği'nin kurucu başkanı aynı zamanda kendisi. E, ve bu konularla ilgili çok ciddi çalışmaları var. Chatham House'a üye olarak yapay zeka ve uluslararası ilişkiler alanında çalışmalarını da sürdürmektedir. Yine e, diğer hocamız doçent doktor e, Umut Demirezen, e, kendisinin e, bu konudaki eğitimleri, çalışmaları hem askeri hem sivil e, hayattaki e, sıkı çalışmaları var. E, bu konularda tecrübe edinmiş bir e, panelistimiz. Ben her iki konuşmacımızı da konuşmaya davet ediyorum. Buyurun hocalar.
Çok teşekkürler. Meclis Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'a, kendisini tanımaktan çok büyük mutluluk duyduğum Türk Demokrasi Vakfı Başkanımız Baki Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Tabii yapay zeka ve siber güvenliği yirmi dakikaya sığdırmak çok mümkün değil. Ama en azından bu toplantıdan çıkarken ya da kitapçığı okuyan kişilerin dikkatini çekmek için buradayız. Umarım diğer toplantılarda da daha uzun konuşabiliriz. Başkan Yardımcım Doçent Doktor Umut Demirezen burada. Kendi aramızda bir dağılım yaptık. Ben biraz on dakika yaşayacağım ama totalde yirmi dakikayı geçmemeye çalışacağız. Kıymetli misafirler, dünyada siyasi ve ekonomik dengelerin yeniden kurulduğu, yapay zekanın küresel stratejik rekabetin ana merkezine yerleştiği çok kritik bir eşikteyiz. Sizlere bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Panoptikon. Panoptikon kelime anlamı olarak her şeyi gören yer demektir. Panoptikon modern çağın en güçlü metaforlarından birisidir. Jeremy Bentham'ın on sekizinci yüzyılda bir hapishane modeli olarak tasarladığı, bugün dijital dünyanın görünmez gözetim sistemine dönüşmüştür. Bentham'ın tasarladığı bu yapı, merkezde bir gözetleme kulesinden tüm hücrelerin izlenebildiği dairesel bir hapishanedir. Mahkumlar gözetlenip gözetlenmediklerini bilmedikleri için sürekli gözetleniyormuş gibi davranırlar. Günümüzde artık duvarlar, gardiyanlar değil, algoritmalar bizi izliyor. Yapay zeka, veri analitiği ve sosyal medya ağları modern bir dijital panoptikon kurarak bireyleri sürekli izleyebilir, ölçebilir, yönlendirebilir hale getiriyor. Bu durum özgürlük ve mahremiyet kavramlarını yeniden düşünmemizi zorunlu kılıyor.
Bugün artık dijital çağın ortasındayız. Ama bu çağ sandığımız kadar özgürlükçü değil, aksine tarihin bir benzeriyle karşı karşıyayız. Yeni bir feodal düzen. Orta çağda güç toprağı elinde tutanlardaydı. Bugün ise yeni toprak, veri ve algoritmalardır. Artık dijital dünyada kimin toprağı değil, kimin verisi varsa o güçlü. Feodal dönemin lordları vardı. Bugünün lordları ise büyük teknoloji şirketleri. Vassallar vardı. Bugün onlar küçük işletmeler ve içerik üreticileri. Serfler vardı. Bugün bizler kullanıcılarız. O zaman rant topraktan doğuyordu. Şimdi buluttan doğuyor. Bulut rantı modern çağın yeni vergi sistemi. Yaptığımız analizlerde devletlerin yapay zekaya ekonomik ve güvenlik perspektifinden daha fazla baktığını söylememiz hiç de yanlış olmayacaktır. Özellikle gelişmiş devletler yapay zekanın iki bin otuz yılına kadar oluşturacağı yaklaşık on altı trilyon dolarlık ekonomiden pasta payını almak istiyorlar. Yine gelişmiş devletler yapay zekanın tüm dünyada iki bin otuz yılına kadar yaklaşık doksan iki milyon istihdam kaybına yol açacağını biliyorlar ama buna karşın yüz yetmiş milyon yeni istihdam yaratacağını da farkındalar. Dünyadaki yapay zekada ilk on lider ülkeye baktığımız zaman birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri, ikinci sırada Çin, üçüncü sırada Birleşik Krallık, dördüncü sırada Hindistan, beşinci sırada Birleşik Arap Emirlikleri, altıncı sırada Fransa, yedinci sırada Güney Kore, sekizinci sırada Almanya, dokuzuncu sırada Japonya ve onuncu sırada Singapur'un olduğunu görmekteyiz. Dünyada veri merkezlerine sahip ilk on ülkenin birincisi Amerika Birleşik Devletleri. beş bin üç yüz seksen bir veri merkezine sahip. Türkiye'de veri merkezi çok daha fazla olmadan yapay zekayı konuşmamız çok çok mümkün olmuyor. Yapay zeka çalışmalarında gelişmiş ülkelerle gelişmekte olan ülkeler arasındaki barem gittikçe artıyor. Birkaç örnek vermek ve dikkatinizi çekmek isterim. Dünyada çıkmış küresel yapay zeka patentlerinin yüzde yetmişinden fazlası Çin'e ait. Amerika Birleşik Devletleri'nin yapay zekaya yüz kırk milyon dolarlık fon daha ayırarak yapay zeka enstitü sayısını yirmi beşe çıkartma kararı aldı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde biz de beş yıl önce ilk ziyaretimizi Abu Dhabi'ye yapmıştık. Yapay zeka üniversitesi var.
Birleşik Krallık'ta tüm kamunun orkestrasyonunu sağlayan bir yapay zeka ofisi açıldı. Fransa ilk yapay zeka bakanı Clara Chappaz'ı göreve getirdi. Biz de geçtiğimiz hafta Singapur'daydık. Singapur kırk yaş üstü çalışanlarına ücretsiz yapay zeka eğitimi vermeye başladı. Bu gelişmeleri hepimizin yakından takip etmesi lazım. Geçmişin siper savaşlarının yerini günümüzde siber savaşlar almıştır. Dünyada yapılan tüm siber saldırıların yüzde seksen beşi yapay zeka ile yapılıyor. Saldırıların tespit edilme süresi eskiye göre onda bire düşmüş durumda. Bu savunma reflekslerini tamamen yeniden düşünmemiz gerektiğini söylüyor. Amerika Savunma Bakanlığı'nın yapay zeka güvenlik bütçesi bir nokta sekiz milyar dolara çıktı. Çin, stratejik destek gücüyle yapay zeka destekli siber birliklerini resmen ordusuna entegre etti. NATO, yapay zeka destekli siber saldırıları beşinci madde kapsamında değerlendirmeye aldı. Birleşik Krallık iki bin yirmi dörtte dünyadaki ilk ulusal yapay zeka güvenlik ajansını kurdu. Deepfake, yapay zekanın en büyük tehlikelerinden bir tanesi. Derin öğrenme tekniği kullanılarak videolardaki dijital yüz ve ses nakli. Deepfake ile beraber mahremiyeti zedeleyebiliyorsunuz. İtibarı sarsabiliyorsunuz. Birey ve toplumu manipüle edebiliyorsunuz. Ulusal ve uluslararası çapta krizler yaratabiliyorsunuz. İsrail, demir kubbenin hedef tespit algoritmalarını tamamen yapay zeka ile hızlandırdı ve beş saniyenin altına düşürdü. Avrupa Birliği içinde gerçekleşen kimlik avı saldırılarının yüzde altmışı yapay zeka destekli hale geldi. Japonya, ulusal siber savunmanın yarısını iki bin yirmi beş sonuna kadar tamamen otonom yapacak. Güney Kore, iki bin otuza kadar kara kuvvetlerinin yüzde yirmi beşini otonom sistemlere dönüştürmeyi hedefliyor. Yapay zeka destekli siber suçların küresel maliyeti iki bin yirmi beşte on nokta beş trilyon dolara ulaşacak. Bu hepimizin yapay zeka ve siber güvenlikle ilgilenmesi gerektiğini dünyadan en güzel örnekleri. Özellikle Uluslararası İlişkiler Master'ı yapan bir arkadaşınız olarak yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihindeki Amerika Birleşik Devletleri kırk yedinci Başkanlık törenine dikkatinizi çekmek isterim. Normalde hepiniz biliyorsunuzdur, başkanlık devir teslim töreninde başkanın ailesi ilk sırada olurdu. Ama bu sene hepimiz gördük ki Donald Trump'ın seçim Kazandığı başkanlık töreninde arka sıralarda teknoloji devlerinin sahipleri vardı. Artık bu kare bize dünyada teknofeodalizm çağının başladığını göstermektedir. O arka sıradaki teknoloji devlerinin piyasa devler, piyasa değerlerinin birçok G yedi ülkesinin milli gelirinden daha fazla olduğunu hatırlatmak isterim. Artık teknoloji devleri sadece ürün satmıyor, ekonomileri yönlendiriyor, politikaları şekillendiriyor, toplumları dönüştürüyor. Böyle bir atmosferde Türkiye'nin yapay zekada büyük bir atılım yapması gerekmektedir. iki yüz sekiz üniversitemiz, yüz ondan fazla teknoparkımız, on binden fazla startup'ımızın gündemine daha fazla yapay zeka ve siber güvenlik almalıyız. bir milyar dolar değerlemeye geçen şirketlerimiz, yani unicornlarımız sadece yedi değil onlarca olmalıdır. Türkiye'nin ilk on ekonomiye girme hedefine inanıyor. Bu hedefe ulaşması için yapay zekanın iki bin otuz yılına kadar yatacağı ekonomiden pasta payını alması gerekmektedir. Cumhurbaşkanlığımıza bağlı Siber Güvenlik Başkanlığı'nın kurulması, Dışişleri Bakanlığımızda Bilim ve Teknoloji Politikaları Genel Müdürlüğü'nün, Sağlık, Milli Eğitim Bakanlıklarımız gibi birçok bakanlığımızda yapay zeka dairelerinin kurulması, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın yapay zeka desteklerini arttırması, milli güvenlik kararlarında yapay zekaya yer verilmesi ve kısa zamanlı olsa da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yapay Zeka Araştırma Komisyonu'nun kurulması çok önemli adımlardır. Yapay zeka entegre savunma çözümleriyle öne çıkıyor. Aselsan, Havelsan, Roketsan, TUSAŞ gibi firmalarımız dünyanın en yenilikçi savunma teknoloji firmaları arasına girdi. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Türkiye iki bin yirmi beş itibariyle NATO tatbikatlarında yapay zeka destekli siber savunma senaryolarında lider rol üstleniyor. Türkiye'de siber güvenlik sektörü son iki yılda yüzde altmışın üzerinde büyüme kaydetti. Bunun gibi sayabileceğimiz birçok gelişme de bizleri umutlu ve mutlu kılıyor. Bizleri en çok mutlu ve umutlandıran ise gençlerimizdir. Her zaman söylüyoruz. Türkiye'nin yapay zekadaki en büyük kozu heyecanı ve merakıyla birlikte bu topraklarda yaşayan sıfır yirmi bir yaş arası yaklaşık yirmi yedi milyonluk genç kitlesidir. Gençlerimizi anlar, onlara zemin hazırlar, yapay zekaya ve siber güvenliğe olan ilgilerini bilgiye çevirebilirsek Türkiye Yapay Zeka Ligi'nde kırklı sıralardan ilk yirmiye rahatlıkla girebilir. Bunu hep beraber başarabiliriz. Ya yapay zekadan korku ve kaygı duyacağız ya da heyecan ve merak.
Ya sabah kahvaltısında ailemizle sohbet ederken robotlar dünyayı ele geçirecek mi diye düşünerek zaman kaybedeceğiz ya da iki bin otuzdan sonra dünyanın ana gündeminin yapay zeka ve siber güvenlik olduğunu kabul edip yapay zekayı ve siber güvenliği nasıl öğrenirim, nasıl hayatıma entegre ederim, fırsatlarından nasıl yararlanırım, risklerinden nasıl korunurum diye köklü adımlar atacağız. Nasıl enerjinin, tarımın, sağlığın ve daha çok birçok konunun politikaları varsa artık tüm alanların yapay zeka politikaları acilen belirlenmeli ve istikrarlı bir şekilde uygulanmalıdır. Bu politikaların başında da eğitim gelmelidir. Ülkemiz yapay zeka yolculuğunda eğitim sistemini ne kadar güçlendirirse o kadar yeni dünyaya gençlerimizi hazırlamış oluruz. Bizler beş yıldır Yapay Zeka Politikaları Derneği olarak bunu her yerde söylüyoruz. Bizler Türkiye'de Yapay Zeka Üniversitesi'nin açılmasını istiyoruz. Hatta isminin de Ordinarius Profesör Cahit Arf olmasını öneriyoruz. Bu atım, adımların atılması Türkiye için bir lüks değil, ihtiyaçtır. Türkiye gibi yüz yıl devirmiş bir ülke için dünyadaki ikinci yapay zeka üniversitesini açmak çok yakışacaktır. Aynı zamanda güvenlikle ilgili kurumlarımızda da yapay zeka farkındalık ve uygulama eğitimleri zorunlu hale getirilmelidir. Milli güvenlikte yapay zeka uzmanlığı gibi yeni meslek tanımları oluşturulmalıdır. Yapay zeka eşittir veri. Veri koordinasyonu sever. Herkes kendi başına bir şey yapmaya çalışırsa başaramayız ve oyun dışı kalabiliriz. Yapay zekada devletimiz orkestrasyon görevini üstlenir, sivil toplum kuruluşları, özel sektör, iş dünyası ve akademik camiada destek olursa Türkiye oyun kurucu olabilir. Oyun kurucu olmak için fazlasıyla potansiyelimiz var. Yapay zeka için çok önemli kavramdan bahsetmek isterim. Rekaberlik. Rekabet ederken aynı zamanda işbirliği yapmak. Yani taraflar birbiriyle yarış içindedir ancak ortak hedeflerle birlikte çalışmaktadırlar. Yapay zeka ile ilgili NATO, Birleşmiş Milletler ve birçok ülkeyle daha fazla işbirliği halinde olmalıyız. Ülke genelindeki tüm yapay zeka girişimlerini, yatırımlarını, politikalarını düzenleyici bir yapıya sahip yeni bir kamu kurumuna ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Yaptığımız araştırmalarda birçok ülkenin yapay zekanın ekonomi, güvenlik gibi spesifik bir alanına yoğunlaştığını görmekteyiz. Bizler de ülke olarak devletimiz öncülüğünde tüm paydaşlarımızla birlikte yapay zekadaki en güçlü kasımızı belirleyip o alana odaklanmalıyız. Herkesin gittiği yoldan değil, yapay zekada kendimize yeni bir alan belirleyip yol açmalı ve bu alandaki iddiamızı el yükselterek tüm dünyaya açıklamalıyız. Türkiye'nin Yeni dünyada herkesten bir adım önde olması için teknoloji konusunu siyaset üstü bir konu olarak görmeli ve konumlandırmalıyız. Yapay zekayı ve siber güvenlik konularını daha fazla konuşmalı, tartışmalı ve ana gündemimize almalıyız. Bu anlattıklarım bize şunu söylüyor. Yapay zeka sadece bir teknolojik bir dönüşüm değil, güvenlik paradigmasının merkezinde yer alan yeni bir güç çarpanı. Bu dönüşümü zamanında okuyamayan devletler, kurumlar ve sektörler sadece teknolojik değil, aynı zamanda güvenlik ve egemenlik anlamında ciddi riskler yaşayacak. Artık kabul edelim ya da etmeyelim, sahada ve masada kazanmak istiyorsak yapay zekayı magazinsel bir konu olmaktan çıkartıp stratejik bir gereksinim olarak görmeli ve konumlandırmalıyız. Günümüz dünyasında ordular kadar teknolojilerin savaştığı ve rekabet ettiği ve bir ülkenin teknolojide, yapay zekada, siber güvenlikte, altyapısı, insan kaynağı, vizyonu ne kadar güçlüyse dünyada o kadar gür sesinin çıktığı bir dönemde olduğumuzu unutmayalım. Özellikle eski Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil'in sözü aklıma geliyor. İhsan Sabri Çağlayangil, eğer masada oturmuyorsanız kendinizi menüde bulursunuz demişti. Ben de umut ediyorum ki Türkiye yapay zeka ve siber güvenlikte masada oturur ve söz sahibi olur. Bizler devletimize, ülkemize ve özellikle gençlerimize güveniyoruz. Umarım süremi aşmamışımdır. Çok teşekkür ederim.
Zafer Hocam'a beş dakika kaldı.
Evet.
Buyurun.